Semerkant'ta dördüncü günüm. Akşam oluyor. Öğlen hostelde yattım. Sonra dışarı çıktım. Ee, Bangladeşli Abdülkadir abi şey gidelim dedi. Bir Hindi restoranına ne dedi ya? Biryani mi? Öyle bir şey yiyelim dedi. Abi ben aç değilim dedim ya. Bu Bibi Hanım Camisi'ne geldim. Ha, Servet de çayımızı getirdi. Aleykümselam Servet.
İyi günler.
<laughs> Servet.
Afiyet olsun.
Sağ ol abim. Servet'le İngilizce konuşmaya çalıştım. Servet dedi ki ya abi dedi, sonra anladı yani Türk olduğumu. Abi neden önce Türkçe konuşmuyorsun dedi. Türkçe olmuyorsa ondan sonra İngilizceye geç dedi. Vallahi dedim Servet haklısın dedim. Güzel Türkçe konuşuyor Servet. Türkiye'ye gitmediyse dizilerden öğrendim muhakkak. İşte böyle bir yere geldim. Oturdum şimdi. Karnım çok aç değil. Pilav doyurmuştu beni saat on ikide. Hala aç değilim. Evet, çay ve su söyle, çay ve su söyledim kendime. Özbekler yazın yeşil çay içiyorlarmış. Ben de yeşil çay söyledim kendime. Şöyle biraz demlensin. Çok güzel bir mekan. Sıcakta da iyi geldi vallahi. Bibi Hanım Camisi'nin yakınlarında. Böyle bunlara İran'da taht diyorlardı. Veya köşk mü diyorlardı. Öyle bir şey. Ha, Abdülkadir'le bir, bir, biryani miydi? Ya gidebilirdik ama çok aç değildim. Çocuğu da reddetmiş gibi olduk ama yani biraz bozuldu gibi oldu. <clears throat> Ee, belki yarın öğlen geç giderim. Abdülkadir'le belki bir biryani miydi? Hint yemeğiymiş. Övüyor diye çok güzel falan diye, güzel yapıyorlar diye. Belki onunla biryani yemeğe, biryani yemeğe giderim. Evet. Burası da böyle.